otuz Ağustos'ta zafer coşkusunu Fener Alayı ile katlayan Tireliler bayraklarıyla caddeleri doldurdu. Fener Alayı yürüyüşüne katılan Başkan Okuroğlu, Gölet Şenlik Alanı'nda halkla buluştu. Tire'de otuz Ağustos Zafer Bayramı kutlamaları akşam saatlerinde düzenlenen Fener Alayı yürüyüşüyle devam etti. Yüzlerce Tireli ellerinde Türk bayraklarıyla caddeleri doldururken pek çok vatandaş da kutlamalara evlerinin balkonlarından eşlik etti. Tire Belediyesi'nin çağrısıyla İmam Hatip Camii önünde toplanan vatandaşlar polis ve zabıtanın aldığı geniş güvenlik önlemleriyle yürüyüşe başladı. Ellerinde meşaleler ve bayraklarla yürüyen vatandaşlara Tire Belediyesi Tarihi Armoni Bandosu eşlik etti. Yürüyüşe Tire Belediye Başkanı Hayati Okuroğlu, belediye başkan yardımcıları, sivil toplum kuruluşları, dernek temsilcileri ve çok sayıda vatandaş katıldı.
Mesafeleri koruyun arkadaşlar.
Gölet Meydanı'nda sona eren Fener Alayı yürüyüşü İstiklal Marşı ve saygı duruşuyla devam etti. Tiyatro eğitmeni Dündar Taşal ve Ahmet Köyük'ün sahnelediği Zaferin Öyküsü isimli tiyatral gösteri izleyenlerin beğenisini topladı.
İşte o kıvılcım Tire dağlarında tarihe altın sayfalarla yazılan Kuvayi Milliye Destanı'nda. Da varisi davul zurna çaldı mı vurur dizini sertçe yere.
Programda konuşan Tire Belediye Başkanı Hayati Okuroğlu, otuz Ağustos'un milli mücadelenin ve birlik ve beraberliğin sembolü olduğunu vurguladı.
Geçmişten aldığımız güçle geleceğe baktığımız her gün daha nice yüzüşleri yaşayacağımız, ülkemizin, ilçemizin, ilimizin birlik beraberlik içerisinde yaşayacağımız bir daha iyi, daha güzel günlerde birlikte olmak istiyoruz. Bugün Tire Belediyesi Kültür Müdürlüğümüzle birlikte altı gün sürecek olan etkinliklerin açılış programındayız. Ne güzel ki bu, bugün Fener Alayı'nda kalabalık bir yürüyüşle bu alanı doldurduk. Güzel etkinlikler olacak. Güzel standlarla birlikte iyi vakit geçirmenizi isterim. Bu zafer gününü her günden daha iyi kutlamamız gerekmektedir. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum. İyi eğlenceler diliyorum efendim.
Açılış töreninin ardından Gölet Şenlik alanında kurulan fuar standlarını ziyaret eden Başkan Okuroğlu ilgiyle karşılandı, bol bol hatıra fotoğrafı çektirdi. Başkan Okuroğlu'na başkan yardımcıları ve Tire Süt Kooperatifi Başkanı Osman Öztürk eşlik etti.
Kim bu yakışıklı?
Başkanım buraya bakın.
Buradayım başkanım.
Afiyet olsun. Anne ne yapıyorsun? İyisin? Hayırlı akşamlar.